Ahmed Şemseddin Hazretleri Manisa'da hocasının isteği doğrultusunda talebeler yetiştirmekle meşgul oldu. Ancak bu sırada Şah İsmail de ehli sünnet itikadını, Müslümanların Peygamber Efendimiz'den gelen doğru inancını yıkmak için harekete geçmişti. Bu gaye ile Anadolu'ya Dai adı verilen halifeler göndermiş, sahte şeyhler eliyle bozuk ve yanlış tarikatlar kurdurmuştu. Ayrıca Antalya'dan Bursa'ya kadar pek çok yerde isyanlar çıkartarak halkı silah gücü ile sindirmek istemişlerdi. Karışıklık had safhadaydı. Öyle ki bu sahte şeyhler Osmanlı merkezine kadar sızdılar. İstanbul sahte şeyhlerle doldu ve halk kime inanacağını şaşırdı. Veli Padişah II. Beyazıt Han sahte tarikatların ayıklanarak kapatılmasını istedi. Böylece halkın yanlış inanışlara kapılıp ehli sünnet itikadından uzaklaşmasına mani olmak üzere harekete geçti. Kurulan bir mecliste şeyhlerin imtihana tabi tutulmasını istedi. Bu düğümü çözmek için de Ahmed Şemseddin Hazretlerini Manisa'dan İstanbul'a davet etti. Ahmed Şemseddin Hazretleri derhal bu ulvi görevi kabul edip İstanbul'da Sultan Beyazıt Veli Hazretlerinin huzuruna çıktı. Osmanlı Sultanı'nın da hazır bulunduğu imtihan heyetine reislik etti. O gün Ahmet Şemseddin'in Hazretlerinin tuttuğu şeriat süzgecinden hak ve doğru yolda bulunan şeyhler rahatlıkla geçerken sahteleri tutuldu. Bunlar mahcup ve perişan oldular. Tekkeleri kapatıldı, yaptıkları işten men edildiler. Ahmet Şemseddin Hazretlerine imtihan sırasında gösterdiği kemal, dirayet ve olgunluk sebebiyle Yiğitbaşı lakabı verildi. Padişah çok hoşnut kaldığı ve takdir ettiği bu büyük veliyi hediyelerle taltif etti. O ise bu hediyelerin tamamını fakirlere dağıttı. İstanbul'da kalması tekliflerine rağmen tekrar Manisa'ya döndü. Bu hadise dilden dile, şehirden şehire yayıldı. Sohbetine kavuşmak isteyenler Manisa'ya akın ettiler ve çevresinde geniş bir sohbet halkası meydana getirdiler. Ahmet Şemseddin Hazretlerinin kerametleri Mısır'da Arap Molla namıyla tanınan bir zata kadar ulaşmıştı. Arap Molla ilmiyle mağrur bir zattı. Ahmet Şemseddin'i imtihan etmek üzere Mısır'dan Manisa'ya geldi. Ahmet Şemseddin Hazretlerini çekemeyenler derhal Arap Molla'nın etrafında tazim, hürmet ve itibar halkası meydana getirdiler. Ona Yiğitbaşı Veli aleyhinde pek çok sözler söylediler. Bu hal Arap Molla'nın nefsini ve gururunu okşadı. Onlara, siz onu bana bırakın, onun hakkından ben gelirim ve şeyhlik neymiş ona gösteririm dedi. Benlik davasıyla mağrur Arap Molla ertesi gün Yiğitbaşı Veli'nin dergahına geldi. Dergahın bahçesinden içeri girmek üzereyken kapıda iki derviş kendisini karşıladı. Ey Molla, Şeyh Hazretleri dergahında sizi bekliyor dediler. Arap Molla geleceğinden hiç bahsetmemiş ve bu dervişlerle de daha önce karşılaşmamıştı. Şaşırdı, dayanamayıp sordu. Ey canlar, yanlışlık olmasın, siz kimi karşılarsınız? Ben ziyaret edeceğimi bildirmemiştim. Dervişler tatlı tatlı gülümseyerek sordular. Mısır'dan gelen Arap Molla siz değil misiniz? Molla daha büyük bir şaşkınlıkla evet diyebildi ve dervişlerin ikazıyla dergahtan içeri girerek kendisini bekleyen Şeyh Hazretlerinin huzuruna vardı.
Yiğitbaşı Hazretleri birkaç talebesiyle sohbet etmekte, onlara İslamiyet'in güzel ahlakından bahsetmekteydi. Molla Arap'ın oturması ve sözüne devam etmesiyle, "Ey dostlarım, kibirden sakınınız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kalbinde zerre kadar kibir olan cennete giremez buyurmuştur. Kibir Allah'ın kullarına hakaret, aşağılık gözüyle bakmaktır. Kendisini herkesten üstün görmektir. Ebu Haşim Sufi Hazretleri dağı iğne ile kazıp yerinden yok etmek kalpten kibri söküp atmaktan daha kolaydır demektedir. Bunca nasihate rağmen Arap Molla'nın hala inkar çukurunda olan nefsi Yiğitbaşı ile yarışmak ister. Onun bir müddet duraklamasını fırsat bilerek gururlu bir eda ile ve kelimelerin üzerine basa basa, "Ey şeyh, sizi erbainizi çile çekmenizi, nefsinizi yola getirmekteki gayretinizi çok methettiler. Birlikte erbaine çile çekmeye girsek ne dersiniz diye sorunca Ahmed Şemseddin Hazretleri tebessüm etti. Hay hay, biz misafirimizi kırmayız dedi. Arap Molla, ancak benim bir şartım var. Yemek içmek serbest fakat dışarıya çıkmak ve ihtiyacınızı görmek yasak olacaktır diye ekledi. Şeyh Hazretleri kabul dedi. Her şartınızı kabul ediyorum deyince birlikte bir hücreye girdiler. Yiğitbaşı Hazretleri talebelerine kendisine kuzu dolması getirmesini ve misafirine de ne isterse verilmesini istedi. Ancak Arap Molla sadece birkaç zeytin ile iktifa etti. Şeyhin kuzu dolmasını yemesini seyrediyor ve biraz sonra dayanamaz dışarı çıkar diyerek için için gülüyordu. Ancak zamanın su gibi geçmesine, Şeyh Hazretlerinin nefis leziz yiyecekleri birbiri ardına bitirmesine rağmen Molla'nın beklediği an bir türlü gelmedi. 1, 2, 3 ve nihayet 4. gün o nefis yiyecekleri yiyen sanki Şeyh Hazretleri değil de kendisiymiş gibi nasıl dışarıya atacağını bilemedi kendisini. İhtiyacını gördükten sonra dışarıda kendisini bekleyen dervişlere, "Yahu ben 2-3 zeytin tanesiyle dayanamadım. Bu zat bunca yemeği nasıl yiyor ve nasıl duruyor" diye söylenince dervişler şu cevabı verdiler. Bu mollalıkla şeyhlik arasındaki farktır. Arap molla hatasını anlamıştı. Derhal Yiğitbaşı Hazretlerinin ellerine sarılarak affedilmesini diledi ve "Ey zamanın Yusuf'u, sen Mısır'a sultan olmuşsun. Bu günahkarı da bedenlerin arasına kabul et" dedi. Tövbe ve istiğfar getirdikten sonra talebeliğe kabul edilen Arap Molla Ahmed Şemseddin Hazretlerinin en büyük halifelerinden oldu.